Merhabalar, size bugün Karacabey'den merhaba diyorum. Karacabey'e geldik, turşuluk meselesi. Aldık her şeylerimizi. Şimdi eşimi bekliyorum gelsin beni alsın diye. Burası da pazar yerimiz. Hallettim işlerimi. Bakalım gidelim şimdi hemen doğrayalım. Kuralım turşumuzu. Eşimi bekliyorum. Ya bu yandan gelecek ya bu yandan gelecek. Bakalım nasıl olacak. Görüşürüz yine bakalım. İnanın her şey ateş pahası. Bir de bugün pazar günde değil. Pazartesiden kuruluyor bazı sergiler. Oradan aldım, her şey ateş pahası. Bugün daha biraz pahalı. Vallahi turşuyu hazır alıp yeseydik daha mı iyi olurdu, daha mı uyguna gelirdi bilmiyorum artık. İşte kendimiz yapalım dedik, kendimiz yapmaya uğraşıyoruz ama öyle yani. Evet, geliyor. Bulutlara baksana Abdurrahman, ne kadar güzel çıkıyor.
Burası domates salça fabrikası bakın. Domates de toplamaları tam hızına devam ediyor. Herkes topluyor artık. Yağmurlar başlayacak, sıkışacak işler. Herkes bir an önce yetiştirdiği mahsulünü toplamaya uğraşıyor. Havada bulutlar da pamuk şekeri gibi köpük köpük köpürüyor. Yağmur mu yağacak artık? Hava bulut mu topluyor? Bulutlanıyor mu? Pamuk şekeri gibi hepsi. Bak şeyi açıyor, o borular görüyor musun? Kanal açıyor. Boruları koyuyorlar. Su borusu mu acaba onlar? Elektrikli telefon herhalde.
Telefon var.
Baksana telefon direkleri buralarda hep yerlerde. Evet, geldik, turşularımızı doğradık böyle, yıkıyoruz böyle sularda temizcik temizcik yapıyoruz. Şimdi bu kocaman şeyin içine dökeceğiz, onları karıştıracağız. Kerevizleri doğrayacağız, lahanayı doğrayacağız.
Sarımsaklar soyacak.
Sarımsak soyacağız. Bayağı bir ilerledik yani. Ben tabi arada çekmeyi unutuyorum onları size. Bakalım devam edelim. Yine arada çekeriz.
Tamam, tuz at bunu biraz. Şeker at, tuz at azıcık. Şeker atmayı be.
Evet. Turşuları doldurduk.
Altlarına şey koyuyorum. Sini koyuyorum böyle.
Salamuralarını da koyduk üstüne. Tuzlu sularını da koyduk. Şimdi ağızlarını kapatacağız. İşimiz bitecek inşallah. Böyle oldu. Güzel oldular. Allah yemeğe kısmet etsin inşallah.
Tamam.
Böyle oldular. Üç, üçe pay edeceğiz bunları şimdi. Üçümüz ablam, ben, anneme. Burada küçük anneme acı biber turşusu kurduk böyle. Böyle işte. Bitirdik çok şükür. Vakitle bitirdik.
Geç kaldım, ondan geç kaldım.